İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Kanalıma hoş geldin. Bugün YDS gramer anlatımı yapıyor olacağım sana. Önce bir düşündüm, en sevdiğim konuyu mu, yani anlatmayı en sevdiğim konuyu mu anlatayım yoksa böyle daha temel bir şey mi anlatayım falan diye. Sonra dedim ki temel olarak başlamak daha mantıklı olur. Şimdi tabii ki gramer deyince aklımıza gelecek ilk konu İngilizce'de tense sistemi. Önemli noktaları sana hatırlatıyor olacağım. Tense'lerle alakalı kritik bilgileri veriyor olacağım. Hani full bir tense anlatımı yapmaktansa şöyle ne yapalım biliyor musun? Şöyle bir çizelim. Bunu da çizelim. Buradan bunu da çizelim. Bir de böyle bunu çizelim. Tamam. İlk etapta böyle vermeyi planladığım temel tensler. Tabii ki önce present simple. Present simple tense vereceğiz. Sonra present progressive tense'i vereceğiz. Sonra past simple vereceğiz. Past simple. Sonra present perfect vereceğiz. Ve present perfect, nasıl yazayım? Perfect progressive. Evet. İlk önce bu 5 tense'i vereyim diye düşündüm. Present simple tense Türkçemizde de karşılığı olan geniş zamandır. Yani günlük ve düzenli olarak yapılan eylemlerin anlatımında biz bu tense'i kullanırız. Bu bir zaman çizelgesi olsun. Şurası şu an bizim bulunduğumuz yer. Şu an şöyle yapalım. Present simple tense yani geniş zaman sadece burada yaptığımız bir şey değil ya da gelecekte sadece yapacağımız bir şey değil. Geçmişin bir noktasında bir kere yapıp bıraktığımız bir şey değil. Geniş zaman her zaman yaptığımız bir şey. Yani adı üzerinde Geniş. O yüzden ne diyoruz? Bizim düzenli olarak yaptığımız eylemleri, günlük rutinlerimizi anlatır. Mesela bir tane örnek verelim. Ben normalde çok örnek veririm bunun anlatımında ama kendimi telkin ediyorum sık sık sakin ol, bu ASMR videosu. <laughs> Ders anlatmıyorsun falan diye. O yüzden bir tane örnek vereceğim. Mesela diyelim ki she visits her aunt twice a week. Ne dedik burada? O teyzesini haftada iki kez ziyaret eder. Burada she de öznesi olduğu için s getirdik fiile ve geniş zamanda cümleyi kurmuş olduk. Neden böyle yaptık? Çünkü teyzesini bu bahsi geçen kişi haftada iki kere ziyaret ediyormuş. Yani bu onun düzenli olarak yaptığı bir eylem. Tam şu konuşma olurken teyzesini ziyarete gidiyor değil. Ne bileyim 2 hafta önce teyzesini ziyarete gitti değil. Hep gider. Haftada iki kere hep gider. Yani bu bir rutin. Bu bir düzenli eylem. Bunun dışında sadece düzenli eylemlerde kullanmıyoruz tabi ama en yaygın kullanımı bu. Bu bir regular activity kullanımıydı. Regular activity yani nedir? Düzenli olarak yapılan bir eylemde biz present simple tense yani geniş zaman kullanırız. Bunun dışında nerede kullanırız? General statements. General statement'larda ya da permanent situation'larda genel durum ve süreklilik bildiren durumların anlatımında kullanırız. Mesela ne gibi? She lives in New York. O New York'ta yaşar. Onun New York'ta yaşaması bugüne has bir şey değil. O orada yaşıyor. Yani ikamet ettiği yer orası. O yüzden bunu da geniş zamanda ifade ederiz. Bunun dışında yine yaygın kullanımlarından bir tanesi genel geçer gerçekler. General facts. Genel geçer gerçekler nedir? Her zaman doğru olan ifadeler olarak söyleyebiliriz. Mesela su 100 derecede Kaynar. Water boils at 100 degree. Mesela bu dünyanın burasında da aynı. Yani su 100 derece kaynıyor burada. Buradan Sibirya'ya gittiğinde de su 100 derece kaynayacak. Hep su 100 derecede kaynar. O yüzden general fact'lerde de biz yine geniş zaman kullanıyoruz. Ya da mesela the earth revolves around the sun. Dünya güneşin etrafında döner. Dünya güneşin etrafında döner mi? Evet döner. Şu an dönüyor mesela. Yarın da dönecek. Dünya ilk yaratıldığında da dönüyordu. Hep dönecek yani. Sonra yine önemli bir kullanım alanı. Schedules. Nedir bu? Programlanmış eylem. Mesela benim buradan kalkan bir otobüs var. Evimin önünden kalkan 600 numaralı. Bu otobüs hep saat başları kalkıyor. 5'te şu anda kalkıyor mesela. Bunu ben değiştirebilir miyim? Mesela belediyeyi arayıp da ya yarın bunu 17.15'te kaldırsanız olur mu diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü bu bir programlanmış bir şey. Yani bir zaman çizelgesi dahilinde süren bir şey ya da ne bileyim bir konserin başlama saati, bir toplantının başlama saati gibi değiştirme şansımızın olmadığı zaman tablolarındaki olayların anlatımında yine present simple tense kullanacağız. Burada ne yazmışım ben ya? Çubuk çiziciyi açık unutmuşum, salak salak olmuştur. Regular activity. En yaygın olarak da kullanacağı sınavda budur. Regular activity, düzenli aktiviteler, düzenli eylemler. Ve bu örnekte verdiğim gibi burada twice a week demiş, her zaman tabii ki haftada iki kere demez. Mesela sıklık zarflarını gördüğümüz zaman mesela en yaygınlarını verelim. Never. Cümlede never gördün. Bir rutin anlatıyor demektir. Ondan sonra seldom gördün. Nadiren, yine bir rutin anlatıyor. Bir şeyi nadiren yapıyor çünkü. Sometimes. Sometimes gördün. Bazen yapıyor. Yani %50 %50 gibi düşünebiliriz. Genellikle yapıyor. İşte usually, generally, mostly, often falan gibi. Ya da her zaman yapıyor. Always. İşte bunlar benim sıklık zarflarım. Bunları gördüğüm zaman bir rutin anlattığını anlayıp şıklarda present simple tense olan seçeneği aramam lazım. Ondan sonra gelelim present progressive tense'e. Yani Present continuous'ta diyebiliriz buna. Şimdiki zaman, tam şu anda ben bu videoyu çekerken olan bir şey söylersem sana eğer, o zaman bu şimdiki zaman olacak, tam şu an. Mesela ben şu anda su içeceğim diyelim. Tam şu anda içiyorum bu suyu. O yüzden şimdiki zamanda bu cümleyi kurarak I am drinking water derim. Şu anda su içiyorum. Tam bu konuşmayı yaparken su içiyorum. O yüzden adı zaten şimdiki zaman. Bizdeki içiyor, yapıyor, gidiyor derken ki o yor ekini İngilizce'de ing ile vereceğiz. Ing ekiyle ama başına am is are alacak tabii ki. Mesela bir tane örnek. Mesela az önce söylediğim şeyi örnek vereyim. Cümleyi. Mesela sen benden bahsediyorsun diyelim. She is, she benim burada. Drinking water. Devamında da now dersen mesela tamamlanmış olur, şık olur. O şu anda su içiyor. Am is are'dan özneye uyumlu olanı seçtim. Sonra da fiile ing takısı ekleyerek bunu present continuous tense yaptım. Çünkü tam şu anda olan bir şeyi anlatıyorum. Bak burada bir zaman çizelgesi çizmiştim. Present simple tense her yerde oluyor. Geniş zaman demiştim. Ama present continuous tense tam şu now'da olan şeyi anlatıyor. Bu en genel kullanımı tabii ki şu an anlattığım kullanımı. Onun dışında bu now şimdi demek. Her zaman now demez. Now'ın eş anlamlıları da var. Mesela ne diyebilir? Right now. Ne diyebilir? At the moment. At the moment. Ondan sonra ne diyebilir? Currently, for the time being. For the time being yani işte o anda, bu anda yapıyor falan gibi, şu ana denk geliyor. Ondan sonra at present, ondan sonra presently, present da mevcut zaman anlamına geldiği için bunları gördüğümüz zaman da nasıl ki şunları görünce present simple'a gidiyorduk. Present continuous'a da diğer adıyla present progressive'e gideceğiz. Bunun dışında cümlenin başında bir emir gibi verebilir bazen ipucu olarak. Mesela cümleyi söylemeden önce look der. He is sleeping. Bak, o uyuyor. Şimdi burada cümlenin başında bak Dediğine göre demek ki ben bu cümleyi kurarken oluyor bu ki yanımdaki bakarsa o an onu görebilecek. Demek ki şu anda oluyor. Böyle bir emir kipiyle başlarsa ya da mesela listen, dinle. İşte he is singing now. O şu anda şarkı söylüyor. Bunu şu anda ona dinle diyebiliyorsam şarkıyı tam şu anda söylüyor olması lazım. Bundan dolayı burada da şimdiki zaman kullanmış olurum. İlla her zaman da şu şimdi, şu an, tam şu anda falan ifadelerini kullanmak zorunda değil. Dediğim gibi en yaygın kullanımı budur. Şu an olan olayların anlatımıdır. Ama her zaman şu an olan olayları anlatırken kullanmıyoruz tabii ki. Şimdiki zamanı mesela geçici durumları ifade ederken de kullanıyoruz. Temporary situations. Yani geçici durumlarda da biz bunu kullanıyoruz. O ne demek? Atıyorum. Diyorum ki I live. Burada fiile bir şey eklemedim. Çünkü burayı present simple tense ile kuruyorum. Benim rutinim olan kısım burası. I live with my parents. I live with my parents. But I am staying with my aunt for the time being. I live with my parents. Ben ailemle yaşarım. Benim rutinim bu. 365 günün 340 günü ben ailemle yaşıyorum. Demek ki bu bir rutin benim için kalıcı bir durum. Ama diyorum, demek ki burada bir değişiklik ifade edeceğim şimdi. I am staying with my aunt for the time being. Ama şu an için, for the time being, şu an için teyzemle I am staying, kalıyorum. Yor. Yine burada yor ekini verdik çünkü geçici bir süreliğine belki de oraya bir tatile gittim. İşte bir haftalık teyzemde kalacağım. Bu bir nedir? Geçici durumdur. Ondan dolayı cümlenin bu kısmını present continuous'la am is are ing ile kurmam gerekti. Arranged activities. Arranged activities yani planlanmış aktiviteler. Mesela I am getting married. I am Getting married next June. Next June. Gelecek Haziran'da evleniyorum. 7 7 7. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. Manifest. Manifest, manifest. Gelecek Haziran'da evleniyorum dedim, tamam mı? Bu benim ne? Bak, planladığım bir aktivite demek ki yani gelecek Haziran falan dediğime göre demek ki bu konu hakkında biriyle konuşmuşum. Demek ki bir damat adayı var inşallah. Ondan sonra gün almışım, bir şey yapmışım. Diyorum ki ben gelecek Haziran'da evleniyorum. Planladığım aktiviteyi anlatırken de am is are ing, yani şimdiki zaman kullanabiliyorum. Direkt böyle next June, gelecek Haziran, işte ecek acek anlamı görünce direkt future simple'a gitmememiz gerekiyor. Bu da çok yaygın bir kullanımı çünkü şimdiki zaman yapısının. Bunun dışında sürekli devam eden şeylerden bahsederken de present continuous kullanırız. Mesela they are always making noise. Onlar sürekli gürültü yapıyorlar. Bak mesela burada always kullandım ama present simple'a gitmedim. Yani bir şikayet belirtiyor. Sürekli tekrar edilen bir durum hakkındaki rahatsızlığını belirtiyor. Yine present continuous'ta cümleyi kurmuş olurum. Bir de son bir yaygın kullanım olarak nasıl diyelim ona? Gradually nokta nokta. Şimdi başlık gelmedi aklıma. Yani gradually ne demek? Giderek, gitgide anlamı bu. Mesela gitgide, gitgide, giderek anlamı veriyor, tamam mı? Mesela ne diyebiliriz? My budgie, budgie muhabbet kuşu demek. My budgie is growing gradually. Benim muhabbet kuşum giderek büyüyor. Yani gitgide bugün biraz büyüyor, yarın daha da büyümüş oluyor, öbür gün daha da büyüyecek. Gitgide artan ya da ne bileyim işte gitgide azalan, yani aşama aşama gelişen, değişen bir olay veriyorsa burada da present continuous kullanırım. İlla gradually ile ifade edilmez bu. Şey de diyebilirdim. My budgie is growing more and more. Yine gitgide büyüyor. Gitgide daha da büyüyor falan gibi bir anlam verir. Ya da my budgie is growing day by day de diyebilirdim. Yani Muhabbet kuşum günden güne büyüyor. Yani gitgide daha çok büyüyor, giderek daha çok büyüyor diye aşamalılık belirtecek olduğumuz zamanda da present continuous kullanımı oldukça yaygın. Şimdi ben bunları bitiririm diye düşünmüştüm aslında ama neyse, olmadı. Şimdi sana çok küçük etkinlik yaptıracağım. Present simple ve present progressive'i ayırt edebiliyor musun diye. It usually dediğine göre burada genellikle anlamı verecek. Onun için is raining olmaz. Yet ama, yet burada ama olarak verilmiş, but gibi. It nokta nokta ama it is raining right now. Ama şu anda yağıyor. Bu rutin olan şey, genel geçer olan, genelde geçerli olan durum. Yağmurun yağmaması ama şu anda bir istisna olarak yağıyor demesi. Zaten şu anda diye ifade ettiği için am is are ing yani şimdiki zaman olarak ifade ederiz. My father nokta nokta as a teacher. Şimdi fiil olarak work'ü verecek burada, evet. Benim babam öğretmen olarak çalışır. Şimdi birisinin mesleğinden bahsediyoruz burada. Birisinin mesleği nedir? Onun yani düzenli olarak gidip geldiği işidir, değil mi? Yani biz her gün bir başka işe girip çalışmıyoruz. Başka bir meslek edinmiyoruz. Dolayısıyla bir yerde çalışıyor olmak yine bir rutindir. O yüzden works olarak present simple seçeneği seçtim. He blah blah English. He teaches English deriz burada, yine present simple seçeriz. Çünkü tam şu anda ders veriyor, şu anda İngilizce öğretiyor falan demiyor. Genel olarak babasının mesleğini tanımlıyor. Babam İngilizce öğretmeni olarak çalışır, İngilizce öğretir. Genel bir bilgi veriyor babasıyla ilgili. Dolayısıyla yine present simple seçtik. Jane often dedi. Often dediği için zaten sıklıkla basketbol oynar diyecek. Evet. Jane often plays basketball. Sıklıkla oynar. Sıklıkla yaptığına göre rutin. Onun için plays yani present simple. After school, okuldan sonra basketbol oynar. But he, Jane, he olmaz bu arada. <laughs> She'dir o. He olsa duramazsın. Neyse. But she bugün, bak today vermiş. Bugün istemiyor. Bugün basketbol oynamak istemiyor diyeceğiz. Şimdi hem kelime olarak bugünü verdiği için hem de Türkçe'ye biz istemiyor diye şimdiki zaman gibi çevirdiğimiz için isn't wanting gibi gelebilir ama değil. Niye değil? Çünkü want bir stative verb. Dolayısıyla burası da Won't olur. Dediğim gibi YDS böyle bir şey sorgulamaz. I will have black coffee right now. Şu anda kahve içiyorum. Bak az önce benim verdiğim su örneği gibi. Right now dediği için I am drinking coffee right now. But I actually, ama aslında çayı tercih ederim diyecek. Bir şeyi tercih ediyor olması onun yine her zaman geçerli olan bir zevkidir. Bir tercih meselesi, zevk meselesi. O yüzden şimdiki zaman değil, present simple tense olarak genelde tercih ettiği şey olarak prefer tea dedik. Every day. Every day dediği için her gün, bu onun rutini. O yüzden drive. Every day I drive to work. Her gün okula işte sürerim. Her gün işe sürerim diyor. Yani arabayla giderim. It takes half an hour. Yani take almak anlamı veriyor. Burada diyor ki half an hour, yani yarım saat. Yarım saat alır diyor. Bu yarım saat alır. İşe arabayla gitmek. Yol yani yarım saatlik bir yolmuş. Bu yol yarın birden uzayıp mesela çarpı 2 kilometrede olmayacak. Yani yine yarım saat sürecek. Hep yarım saat sürecek. Aynı yol, aynı güzergah. Aynı yerden gidildiği zaman. O yüzden takes dememiz lazım. Bu da bir genel aktivite. The children blah blah in their bedrooms at present. At present ne demekti? Now gibi, right now gibi, at the moment gibi, for the time being gibi. Şu anda demek, şu an ifade ediyor. Yani şu an uyuyor çocuklar. O yüzden the children are sleeping. They usually, bu sefer bir genel bir şey anlatacak şu anda. They usually take a nap at around this time. Genellikle diyor bu zamanlarda şekerleme yaparlar. Take a nap yaparlar. Bu da onların bir rutini çünkü usually vermiş. Dolayısıyla taking değil take olmuş oldu. Burada da diyor ki I still have a pain in my arm. Kolumda hala, still hala bir ağrı var diyor. Kolumda hala bir ağrı var. Yani o anda bir şeyler yaparak, bir şeye çaba sarf ederek bir ağrı sahibi olmuyor. Bir ağrı oluşturmuyor böyle. O ona sahip ve bitti. O ağrıya sahip ve bitti. Bu ing alabilecek bir fiil değil. Stative verb. Durum fiili. Yani I still have a pain in my arm but it's better. Bak better verdi burada. Daha iyiye gidiyor. But it is getting better. Hani dereceli şey kullanımı vermiştim ya. Gradually İşte gitgide artıyor, gitgide daha iyi oluyor, gitgide kötüleşiyor gibi bir aşamalılık verdiğimiz zaman şimdiki zaman kullanırız. I almost always, always verdi, direkt travel oldu by car when I go on a vacation. Burada da yine genelde yaptığı bir şey anlatıyor. Ekstra bir zaman ifadesi yok. Our neighbors aren't French. Bizim komşularımız Fransız değil. I believe they come from Belgium. Ben onların Belçikalı olduğuna inanıyorum diyor. Fransız değiller. Yani ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem onların Belçikalı olduğu. Bundan dolayı I believe, yani şu anda inanıyor değilim. Yani şu anda inanıyorum ama inanıyorum dediğim zaman, bunu şimdiki zamanda kurduğum zaman bir inanma eylemi yapıyor olmam gerekir aktif olarak. İnanmak öyle bir şey değil ki, inandım, tamam bitti, inanıyorum. Yani ben öyle düşünüyorum, bitti. Bu da ing alamaz. Stative verb'tür. I believe they come from Belgium. They come from Belgium zaten hani oralı olmak. Bu insanlar Belçikalıysa sadece bir seferlik Belçikalı değiller. Hep Belçikalılar. O yüzden bu da geniş zaman. Every afternoon, her öğleden sonra dedi, direkt rutin oldu. O yüzden his lunch in the school cafeteria and he diyor ki işte her öğleden sonra benim oğlum okulun kafeteryasında, yemekhanesinde öğle yemeğini yer ve arka bahçede, backyard'da kitap okur. Bu da onun rutini. Kitap okumak da onun rutini. Çünkü every afternoon diyor, her öğleden sonra yapıyormuş. Dolayısıyla da burada da present simple kullandık. Gördüğün gibi ne kadar da doğru. <laughs> Evet, biz de bir şeyler biliyoruz. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bu üçünü anlatacağım. İstersen tabii ki. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine iyi bak. Hoşça kal. <laughs> Nasıl bir el sallamak? Hoşça kal.